Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun uzun bir zamandan sonra bir video çekeyim dedim. <clears throat> Ee, niye bir, birkaç zamandır video çekmiyorum? Bu da şu, yani birçok şeyi burada oturtturduğum için artık böyle hani ekstrem bir bilgi falan yok ama şunu şöyle bir video haline getirmek istedim ben. Ee, genel olarak bir hani Z raporu gibi bir şey. Hani şu zamana kadar ne yaptım, ne, ne ettim, hani çalıştım, elime bir şey geçti mi, zorluklarım oldu mu? Hani bunlarla ilgili bir kısa bir video yapayım dedim. yedi aydır buradayım. Ne oldu, oldu mu, e, elime ne geçti, ne geçmedi şöyle bir anlatayım dedim. E, biliyorsunuz ilk buraya geldiğimde işte önce bir ev tuttum. Ondan sonra ufak bir hani iş araştırması falan. Ondan sonra yavaş yavaş hayatın içine oturtmaya başladım. Ee, ilk girdiğim iş yeri tam bir rezaletti. Ee, şimdi buranın yönetim ve para birimini bilmiyorsanız e, buradaki hani size verilen maaş size yeter falan diye zannediyorsunuz ama e, hayatın içine girdiğinizde aslında bunun böyle olmadığını anlayabiliyorsunuz. Ben ilk buraya girdiğimde altı yüz yirmi lira gibi bir maaş alıyordum. altı yüz yirmi net. Yani sekiz yüz alıyordum. Elime altı yüz yirmi geçiyordu. Bunu da ikinci ay anladım. Neden? Çünkü birinci ay zaten içeride kaldığı için herhangi bir e, para da almadığım için anlayamamıştım. İkinci ay aldığımda altı yüz yirmi lirayı dedim ha, herhalde yeter. Yani eğer bir normal bir maaşsa bu, bu normal maaşta insan kirasını öder, geçinir de, e, tozu dumana da atar, her boku yapar diye düşündüm. Ama öyle olmadığını anlamam çok uzun sürmedi. Şimdi ben tabii Türkiye'den geldiğimde arabamı satıp geldiğim için belli bir miktar para vardı yanımda zaten. Hani bu yüzden pek bir e, nasıl diyeyim etki olmuyordu. Yani para olmadığı zaman da ekliyordum kendi paramdan. Ama ikinci ay yani üçüncü maaşta da kendi elimdeki para da tükenmeye başladıktan sonra dedim ki burada bir sorun var. Demek ki bu maaş olmuyor böyle. Neyse üç aşağı beş yukarı durum böyle. Ondan sonra dedim Mesut acilen sen bir iş bul. Ee, git dedim kendine bir adam gibi bir yerde iş bul dedim. Tek başına yaşamla ilgili ben zaten hani e, Elinize ne geçer? Ee, geçenle e, ne kadar bir yaşam sürebilirsiniz? Zaten üç aşağı beş yukarı diğer videolarımda bunu anlattım ben. Ama şöyle bir toparlayacak olursanız tek başınıza e, buraya geldiniz. Ev tuttunuz, kiranız, işte aidat tarzı bir şeyiniz varsa, e, kendi alışverişinizi kendiniz yapıyorsa, yapıyorsanız elinize hiçbir şey kalmaz. Benim çünkü kalmadı. Şimdi yedi ay içerisinde be mübarek hiç elli lev'de mi biriktiremedin diye sorarsanız doğru, biriktiremedim. <laughs> Yani biriktiremiyorsunuz. Biriktiremiyorsunuz çünkü siz, e, mesela şimdi ben e, ne kadar geliriniz olursa o kadar da gideriniz oluyor. Eğer sizi dizginleyen birisi yoksa. Tek başınasın. Akşam ne yapıyorsun mesela? Hani eve geliyorsun, dışarıdan bir şeyler alıyorsun. Yanına da iki tane de biracık almayayım mı diyorsun. Onu alıyorsun. İşte sigara da birayla gidiyor. İşte bir paket, iki paket diyorsun. Ee, sigara da normalde burada pahalı. Onu, onu eklediğin zaman diyorsun bir de hiçbir yere mi gidip gezmeyeyim diyorsun. Bir de gidip gezmeye çalışmaya çalışıyorsun. Derken elinde para kalmıyor. Yani şimdi normalde bir e, yaşam sürdürebilmen için yapman gerekenlere maaşın yetiyor. Ama birikim yapılamıyor. Şimdi burada birikim için ne yapmanız gerekiyor? Ya e, bir ev arkadaşı bulacaksınız ki benim evim buna uygun değil. Ya da evleneceksin biraderim. Eşin de çalışacak. İkiniz de ortak noktada buluşacaksınız. İşte paralarınızı falan koyacaksınız. Beraber bir şey yapacaksınız. Tek başınıza olduğunuz zaman e, maaşınız hani normal standartlar düzenindeyse pek bir birikim yapamazsınız. Yani <clears throat> geçimle ilgili hani böyle şeyler söyleyebilirim. Hani ben giderim orada bir ne bileyim para biriktirir yurduma dönerim yeri değil Bulgaristan. En azından tek başınaysanız. İkinci bir durum ise şu. Ee, buraya geldiğimden beri abi İslamiyet'i unutuyorsunuz. Ee, yani ben unuttum. Yani Bulgaristan'a geldiğimden beri bir tane bile sevap işlemediğime eminim. Günah üstüne günah. <laughs> Yani bunu çok net söyleyebiliyorum. Ee, bunu nasıl fark ediyor insan? Türkiye'deki tele kanalları izlediğiniz zaman bir ezan sesi duyuyorsunuz ya mesela. Şöyle bir irkiliyorsunuz. Neden? Çünkü burada hiç ezan duymadım ben.
Duymadığım için şunu fark ediyorum. Yani İslamiyet'i burada yaşayamazsınız. Mesela Türkiye'deyken ezan okunur, ne yaparsınız? Müziği kısarsınız. İşte bacak bacak üstü atmışsanız o halinizi toparlarsınız. Bir şeyler yaparsınız. Ee, nerede olduğunuzu ve hangi dine mensup bir e, insan olduğunuzu hatırlarsınız. Ama burada öyle bir şey yok, unutuluyor. Yani ben en iyi Müslümanım diyen birisi bile bunu burada bir, bir şekilde unutabiliyor. Ee, böyle kötü yanı var. Çünkü burada e, mesela sen bir alırsın abi, tek elden çıkarsın, işte bir alırsın, e, siyah poşetlere koyarsın, hani kimse gözükmesin diye. Ulan burada millet sabah kahvaltısında parkta oturmuş bira içiyor mesela. Yani sen o rahatlığı gördükten sonra sen de o rahatlığı istiyorsun. Deneyeyim bakayım diyorsun mesela, gerçekten de öyle mi olacak? Evet, öyle oluyor. Mesela alıyorsun birayı, ben şey istemiştim en çok, hani bunu bir denemek istemiştim ne kadar olur diye. Alıyorsun birayı. Arkadaşım da hatta dedi, oğlum diyor burası Bulgaristan diyor. Bırak diyor, öyle elinde taşı diyor. Hakikaten alıyorsun, elinde taşıyorsun, kimse sana bakmıyor. E, e, nedir? Bir de hani mesela atıyorum Türkiye'de ya biraz tuhaf bir örnek olacak ama bir kıza teklif edemezsin, laf atamazsın, işte bir şey yapamazsın. E, ne olur mesela ay sapık diye falan bağırır. Herkes başınıza üşüşür. Burada öyle bir şey de yok. Burada yani hani kim kiminle demeyeceğim. Bu, bu benim de kimsenin de topa tutmasını istemiyorum ama hani burada yok abi öyle bir şey. Yani laf attığın zaman da kimse kimseye bir şey demiyor. Kimse kimseye bir şey söylemiyor. <clears throat> Rahat bir şekilde takılabiliyorsun. Şimdi Bulgaristan'da yaşıyorum. Burada izleyenler de var benim. O amına koyayım ne diyorsun demesinler bana. Ama üç aşağı beş yukarı bu. Ya bu rahatlık da var tabi. E peki bu yedi ayın sonunda ne oluyor? Arkadaş şöyle bir durum da var. Ya buranın diline alışamıyorsun. E, ya bir şekilde hani e, alfabenin durumu farklı, kendisi farklı, hani konuşma tarzı farklı. Buranın e, geri kalmışlığı çok fazla var. Siz Türkiye gibi teknolojik bir yerden geliyorsunuz. Hani her şeyin e, bir telefonun uygulamasından yapabileceğiniz bir yere geliyorsunuz. Burada olmuyor öyle şeyler. Yani bütün ezber bozan alışkanlıklarınız oluyor.
İnternetten fatura ödeme dönemi, işte internetten alışveriştir. Ama var, yok değil ama çok oturmuş değil. Şimdi bir de herkesin merak ettiği şeylerden bir tanesi, hani geçim enflasyon olayı nedir? Burada da enflasyon var arkadaşlar. Var yani. E, mesela daha bu ayın başında, yani Eylül'ün başında bu ikinci el otomobillere yüzde elli bir zam geldi. Yani ortalık kızılca kıyamet. Ee, hani Türkiye'deki gibi birden ikinci el piyasası patladı ya, burada da patladı. Artık hani kullanılabilir düzeyde bir araba almak için neredeyse yani en kötü ihtimalle dört bin beş bin lirayı gözden çıkartmanız gerekiyor. Ya yok yani eskiden hani derlerdi ya, bin liraya araba alırsın, iki bin liraya seni A noktasından B noktasına götürür. Yok artık öyle bir sistem. Yani en kötü araba bile ya taş çatlasın üç bin liradan başlıyor artık. Ee, o düzen yok ama maaşlarda pek bir kıpırdama olmuyor. Yakıta bir iki defa indirim geldi ama, e, zam da çok geliyor burada yakıta. Ee, hani, e, buna mükabil, mütakip olarak da gıda malzemelerine zam geliyor. Yani iki lefe bir alıyorum devri bitti. Ee, bira, biralar üç lef oldu. Hani en kötü ihtimalle hani o örnek verilir ya, şimdi ulan ayyaş oldun nereden de belli biradan örnek veriyorsun diyorsunuz ya. Yok öyle değil, hani en ucuz şey olarak hani bilinen, e, şey olarak söylemek istedim ben. O ucuz olay devri bitti. Ya kapitalist düzen nerede olursanız olun var. Yani ülkenin neresinde, dünyanın neresinde olursanız olun artık var. E, buna, e, kurtuluş yok. E, hani evler keza çok pahalı. E, kalkıp yani mesela iPhone on dört Pro Max burada, e, altı bin lira gibi bir para. Yani altı bin lira iyi bir para. Bir araba parası. Türkiye'de de öyle ya. Öyle. Yani pahalı. Burası da normalde pahalı. Şey yapamadım ben de. Hani öyle bir, e, çok fazla bir böyle kendimi, e, hani geliştirecek bir şey yapayım. Hani bir bilgisayar falan alacaktım. Alamadım. Yok yani toparlayamıyorsun. Ha, taksit olayı var burada. Hani normal elde ödeme taksiti ama güvenemiyorsun. Önce bir şey yapmak istiyorum. İş yerine iyice kendimi oturtmak istiyorum. Hani altı aydan sonra bir zam olacak. Onun gelmesini bekliyorum mesela. Ee, böyle bir kendimi biraz garantiye almak istiyorum. Çünkü, e, eskiden Türkiye'deki olduğu gibi kalkıp da şimdi, e, nasıl olsa çalışıyorum diye bir şeyler almaya saldırmak istemiyorum. E, madem buraya beyaz bir sayfa açmak için geldik, onu da o şekilde değerlendirmek istiyorum.
Bu yüzden bilgisayar falan almadım daha. Televizyon falan da almadım. Ee, ne yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Hani buradan ev almak istiyorum ama e, <clears throat> kendi evimi satıp buradan ev alabilirim. Bir de kendi evim yaklaşık olarak dokuz yüz bin ya da sekiz yüz bin civarında şu an. Burada dokuz yüz sekiz yüzü e, levaya çevirdiğin zaman e, yüz bin kadar bir para yapıyor. yüz bine de burada bir artı birler var. Yani para değeri şu an çok berbat. Ben de seçimlerimi beklesem diye düşünüyorum. Yani şöyle bir şey söyleyeyim size. Ya eğer e, şu ana kadar yeriniz Türkiye ise e, Türkiye'ye bağlı kalmaya devam ediyorsunuz. Hani ben e, bitirdim her şeyi oradan kalkıp hani burada yeni bir hayat kuracağım ama şey yapamıyorsunuz. Nasıl diyeyim? Kesemiyorsunuz bağınızı öyle kolay kolay. Ya hiç kimseniz olmayacak orada. Anne, baba, eş, dost, arkadaş olmayacak. Tamamen buraya geleceksiniz. Kendinizi buraya odaklayacaksınız. O zaman dile de asılırsınız. İşte eğitime de asılırsınız. Her şeyi yaparsınız ama onun dışında hani eğer Türkiye bir şekilde bağımlıysanız döviz kuru sizi yine de bağlıyor. Bu. Ne yaparsanız yapın bağlıyor. Bu yüzden ben de tam olarak karar veremedim hani ne yapacağımı. Ee, şu anda bu şekilde gidiyor. Hani şey istiyorum ben. Ee, esnaflık, zanaat burada biraz e, geri kalmışlık var. Hani e, mesela bir berber olsaydım e, burada bir dükkan açarak çok iyi bir para kazanabilirdim. E, ya da ne bileyim mesela ben Şumen'de merkezdeyim. Burada hiç e, lahmacuncu yok. Bu benim kafama takılan şeylerden bir tanesi. Aslında böyle bir dükkan açsam Bulgarları bile var ya, yemin ediyorum size Bulgarları bile oraya abone ederim. Yani çünkü bizim lezzetlerimiz iyi, Bulgarlar da yemeği sever. E, ne bileyim e, öyle bir e, planlarım da var aslında ama bunun için usta lazım. Hani dükkan açmakta pek bir şey yok da işte dükkan açmak gerekecek, hani ustası gerekecek o işin. Ama ne bileyim yatırımlık bir yer mi? Yatırımlık bir yer. Yani kazandırır mı? Kesinlikle kazandırır. Yani burada da ufak bir tüyo vermiş olayım e, sizlere. Hani Bulgaristan'ın eksiklerinden bir tanesi farklı e, mutfaklara özgü damak tadı pek yok. Bulgarların da kendine özgü damak tadı var ama e, bizim Türkiye'nin özgü damak tadı pek yok. Döner var mesela burada, birkaç defa aldım ben. Berbat. Yani o döneri döner diye satmaları rezalet. Zaten bir defa aldım.
Bir defa daha almadım. Ee, ondan sonra hani zanaat işi burada eksik e, diye düşünüyorum ben. Bana öyle geliyor. Hani aklında olan varsa araştırıp da e, buraya gelirse ihya olur. Yani Türkiye'deki gibi bir e, hani ödeme sorunu ya da vergilendirmelerle karşılaşmaz. Onu üç aşağı beş yukarı ben de biliyorum. Ya onun dışında hani pek bir e, normal bir sosyal bir çevre edinemedim burada. E, bir iki tane arkadaşım var. Onlar da işte belli zamanlarda çıkarsan çıkıyorsun. Hani böyle bir e, dilde bilmedikten sonra hani burada kim Bulgar, kim Türk anlayamıyorsun da. E, kalkıp da hani e, belli bir yaşa gelmiş bir insan olarak e, hey Josh ne haber de diyemiyorsun. Yani bir ağırlığın da oluyor. Bu yüzden pek bir sosyal çevrede edinemedim. E, e, böyle bir çok hani gezeyim arkadaşımla tozayım. Buradaki insanlar çoğunlukla hani orta yaş sınıfıyla e, genç sınıfını da dahil edersek biraz evcimen e, insanlar. Hani evinden pek çıkmak istemeyen insanlar benim görüşüme göre vardır tabii hani e, çılgınca gezmek isteyenler ama sanırım muhitten dolayı da olabilir. Bana pek denk gelmedi. Ee, dediğim gibi bir hani ev e, alacak mıyım, almayacak mıyım? Burası ile ilgili kafamda oturan ne var? Onu tam olarak e, şu an saptıramadım. Yani şu an anlayamadım, tam olarak oturtamadım. Almalı mıyım? Alırsam Şümen'de mi almalıyım yoksa e, başka bir şehirden mi almalıyım? Alırsam benim için bir dönüm noktası olur. Alırsam buraya kesinlikle e, yerleşmiş olacağım. Yani Türkiye benim için bitmiş olacak. E, ya şu anda da buraya yerleşmiş durumdayım ama hani e, insan yine de şöyle düşünüyor. Hani e, en kötü ihtimal işsiz kalırım, parasız kalırım, sınırdan yürüyerek olsam geçerim diyorum ama buradan ev almaya karar verirsem kesinlikle burada kalırım. Artık ondan sonra dile de asılırım. Bilmiyorum ne. Öyle işte ya. Ee, üç aşağı beş yukarı hani e, buradaki yedi aylık sürecim benim böyle oldu. Pek para biriktiremedim öyle. Pek öyle istediğim gibi gezemedim, tozamadım. Hani e, ilk baştaki hayallerim, kafamda tasarladığım şeyler olmadı. E, belki belli başlı zamanlarda olur diye düşünüyorum. Hani ufak tefek eksiklerim oluyor, onları gideremiyorsun. E, çünkü e, buradaki e, sistemi de pek oturtamadım. Biraz e, Türkiye'deki gibi alışılmış bir sistem değil. Biraz geri kalmış olduğu için adapte olamıyorsun. Yani birçok yerdeki, Avrupa'daki ya da Amerika'daki sistemler çok ileride olmuş olmasına rağmen buradaki sistem biraz daha gericene olduğu için pek oturtamadım. Elimden geldiğince hani ekstrem şeylerden kaçmaya çalıştığım için şu anda e, pek bir e, şey yapamadım. Bu böyle yani şu an için. Ee, yani yedi aylık sürecim dolu dolu böyle geçti. Yaz bitti. Şu an Eylül'ün sonundayız. Sonbahar geldi. Kısa kollu işe gidiyordum. Vazgeçtim. Geri döndüm. Üstüme bir hırka alacağım. Çünkü bir de akşam geç saate çıkacağım. Ee, orada iyice hava soğuk olur e, diye e, geri döndüm şimdi. Üstüme bir şeyler alacağım. Almışken bir video çekeyim dedim. Ee, sizi de bilgilendireyim dedim. Umarım hani kafanızda yine bir şeyler daha oturmuş olur. Ee, kimseyi, bakın bazen hani yorumlarda görüyorum ben. Ee, çok olumsuz konuşuyorsun diyor, diyorsunuz ama ne yapayım, yalan mı söyleyeyim? Yani şimdi ne derseniz deyin, tek başınıza buraya sıradan bir vatandaş, yani sıradan bir insan olarak geliyorsanız o zorlukları yaşayacaksınız. Ee, durum bu. Hani e, yapabiliyorsanız buradan birisiyle evlenirsiniz. İyi olur. Ee, hani en azından o zaman e, buraya gelir, vatandaşlık bakımından biraz zorluk çıkartıyorlar ama oturum alırsınız. Oturum aldıktan sonra çalışmaya da başlarsınız. Bunların hepsi bir süreç. Bakın ilk adımı atmakla başlıyor iş. Ee, zorluk çekeceksiniz ama bundan korkmayın, gocunmayın. Yani insan kendi ülkesinden bile farklı bir şehre taşındığı zaman belli başlı sistemlere e, kendini oturturken, alıştır, alıştırırken zorluk çekiyor. Ha bu nedir? Farklı bir ülkede bunun iki katını düşünün. Ama insanoğlunun baş edemeyeceği bir şey yoktur. Yani bir adım atın bence, e, yapabiliyorsanız mutlaka ki e, hani genç bir nesil ise beni izleyen varsa gençlerden de e, yani açılın. Yani ömür o kadar çabuk geçiyor ki e, çakılıp kalmayın bir yerde. Ülkenizi unutun demiyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmak istemiyorum. Ama farklı diyarlara e, yelken açın. Pişman olmazsınız diye düşünüyorum. İzlediğiniz için, buraya kadar özellikle gelip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Abone değilseniz abone olun. Daha yeni yeni videolarım gelecek. Ee, şu an biraz böyle dinlendim biraz. Ee, biraz da bir hani e, kendimle ilgili şöyle bir e, dediğim gibi bir Z raporu yapmak istedim. Ne yaptım, ne yapmadım şu zamana kadar yedi aydır Bulgaristan'dayım, yaşıyorum. Ee, hani genel olarak hani abi şu şurada ne kadar, şu şurada ne kadarın dışında hayatla ilgili sorularınız varsa bana sorun. Ben e, elimden gelince hemen cevaplıyorum zaten. Gören de olmuştur. E, görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.